Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Hadi bakalım. Level doksan dokuz patron. Patron geliyor. Galiba. Patron gelemedi. Buna basayım mı? Ha, okey. Okey dedim. Geliyor. Nereye gittin? Okey dedim değil mi? Ha, geldi, okey. Bir an korktum ben yapamadım diye. Ase ase. Yani pozlar veriliyor. Ben poz veremiyorum. Onları şey yapamadım. Hadi iş iş vakti iş vakti. Biraz çalışalım. Daha doğrusu sen çalış. Biraz çalıştıracağız seni. Var mı benim yapmam gereken bir şey? Galiba ölmemem lazımdır diye düşünüyorum. Onun dışında herhalde geride takılacağım galiba. Her şey basılıyor. Tek atacak galiba. <laughs> Bu gidişle tek... Oha, daha da basıyor. İşte daha da içiyor. Giriyorum o zaman. Hala bir şey içiyor. <laughs> Ee, giriyor. Böyle işte. Bu level'lar öyle. <laughs> Ve ben çulsuz çulsuz geziyorum böyle. Asıl böyle oynamak lazım. Asıl Elden Lord bu. Ben neyim yani? Ben bir hiçim şu an. Arkada duruyorum ben. Kendine dikkat et. <coughs> Ay boğazım da kurudu. Uzaktan izleyelim şöyle. Oha, canı gitmiş biraz. İhtiyacın olursa söyle. Çok bir şey yapabilir miyim bilmiyorum ama. Oo, bayağı canı gitti. Öldü. Ölmek üzere. Aa, öldü. Öldü. <laughs> Demek ki neymiş? O kadar isten de olmuyormuş. Olmuyormuş bu işler öyle. Alayım mı şimdi? Alıyormuşum. Oy. Oy, alıyorum. Alamadım. O kadar şey içti, içti, içti. <laughs> Ay çok güzeldi. Bir de bir şey diyeceğim. Canı şu an iki kat falan oldu. Öyle bir sıkıntı var. Ve alamam da asla hiçbir şekilde. Öleyim ben o zaman. Hadi vur kral. Bir daha vurman lazım.
Çok çirkin birisin, haberin olsun. Elveda. Şimdi bir daha çağırmam gerekiyor mu? Bir daha harcayacak mıyım ben onu? Bana harcattırma onları ha. Ben zor buluyorum onları. Burada mısın hala? Bir daha mı çağırıyorum yoksa? Aa, bir daha mı çağıracağım? Oo! Beş tane kaldı bak. Haberin olsun bir daha çağıracaksan. Gerçi çağrılmıyor şu an. Ne oldu? Kaldım mı burada ben? Elden Ring mi bitti şu an? Yoksa orada falan mısın acaba? Hiç de bilmiyorum co-op'lar ne işe yarıyor, nasıl oluyor. Orada da yoksun. Ne yapacağız şimdi? Buraya basmıyor muyum? Sadece item'a mı basıyorum? Burası çalışmıyor çünkü. Oo, benim itemları yiyor bu ağaç. Benim itemları yiyor. Yakışmadı. Basıyorum. Bastım. Oldu mu? Bence boşa harcadım ha. Bir şey yanlış yaptım. Aa yok, burada tamam. Okey. Bak son dört hakkın kaldı. Haberin olsun. İlk deneme olur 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 şakası yapıyorum ben zaten. Ama çok güzeldi. <laughs> İzlemesi keyifliydi, yalan olmasın. Ben dedim tek atacak herhalde. Bir sürü bir şeyler <laughs> oldu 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 oldu. Ama iyi örnek oldu. İyi örnek oldu. Demek ki zormuş. Kolay değilmiş o kadar. Sadece benim şey değilmiş. Şimdi de şey yaptık bu arada. Bu ağaç gerildi bence. Şimdi beklenti şey oldu. Daha doğrusu kendi şey gerildi. Hadi bakalım. Biraz sorumluluk geldi. Biraz şey oldu. Ama dört hakkım var, haberin olsun. Daha yok elimde o şeyden. Oh yarasın. Galiba tamam. Kurt falan çağırabilirim ama hemen ölüyorlar. Acaba co-op'ta kendi bir şey çağırabiliyor mu? Ee, summon. Merak ettim. Ben izliyorum buradan yine. Ama summon var mı merak ettim ya. Onu bir soralım fight bitince. Güzel. İlk dodge atıldı.
İyi, hala yaşıyoruz. Da göremiyoruz şu an biraz. Ne oluyor acaba? Biraz görüntümüz kayboldu. Ha, burada gördük. Şeyin canı niye? Ha, aşağıda. Ay bir an neyse şeye baktım. İyi güzel. Benden hızlı şu an. Oo, ışıklar falan atıyor ha. Hala canı full. Güzel. Allah derken yarı yendi bir anda. Ay gidiyor. Gidiyor bu ağaç gidiyor. Kurtları çağırayım mı? Çağrılmıyor. Summon yok. Summon yokmuş. Allah bu ağaca çok vurdu. Elimden de o kadar bir şey <laughs> gelmiyor ki. Ben de sıkıştım burada. Ha. Üstüme gelirse bittik. Allah bana mı geliyor? Bana gelmesin. Düşmeyelim buradan. Oy. Güzel. Bir de ben ölürsem kaybediyoruz bu arada. O yüzden de çok yaklaşmaya korkuyorum ben. Ben ölünce full bitiyor. O da kendi devam edemiyor olması lazım. Acaba bu ağaç yaşıyor mu? Yaşıyor ama çok zor yaşıyor. Aa, bu ağaç ölmüş. Bu ağaç öldü. <laughs> Ben yine kaldım. Allah, ben de yedim. <laughs> Bir şey diyeyim, benim içim rahatladı biliyor musun? Benim içim rahatladı. Sen o kadar şeyle bu boss zorluyorsa ben çok okeyim yani. Benlik bir şey yokmuş. Ben çok mutluyum şu an. <laughs> Benim için hiç sorun değil. Allah kaç. Allah. Şuradan deneye duruyor ama ölürüm. Evet evet, canı şey oluyor. İki katına çıkıyor Allah. Benim de yardım etmem lazım sana ama e, edebilir miyim bilmiyorum işte. Ben ölürsem bir de toptan gidiyor ya. Allah öldüm.
E nasıl alacağız bunu? Var mı bir yolu, aklına gelen bir şey? Benim yapabileceğim bir şey falan. Benim, benim basabileceğim bir şey var mı? Ya da benim bastığım şeyler sana yarıyor mu? Ha, ben bir de bir şey soracaktım. Bu ne? Ben, ben holy atak atıyor muyum? Benim holy atağım var mı? Bunu kullanmama gerek yok ki böyleyse. Onu bir sorayım diyordum bak. Onu aldım. Ben de mi vurayım? Denerim. Ama ölmeme garantisi vermiyorum. Oradaki sıkıntı o. Ölmeme garantisi veremiyorum. Son dört hak. Hadi bakalım. <laughs> Ay dur, yanlış oldu. Kullandım. Holy yok mu? Okey. Ben de yapmaya çalışayım bir şeyler. Hmm, ok var evet. Ama okla çok şey yapmadım. Geçen hayatımda ilk defa oku denedim. Çünkü yeni geldi. O yüzden vurabilir miyim emin değilim. Ben ne ne yapsam ki başka? Ne ne faydam olur ki? Neyle faydam olur? Ne yapayım bilemedim. Hmm. Arada şeyle vursam, bu silahla vursam kanama yapıyor mu acaba bu? Sonradan canını alıyor ya da daha az şey yapıyor mu? Öyle bir şey kullanabilirim. Belki onun faydası olur. Ya da düz devam edeyim. Neredeydi? Ya da bundan mı devam? Bir de ha ok vardı. Okla ok da deneyebilirim ama ne kadar olur bilmiyorum. Bir de çok şey yapamadım. üç saat dün ona uğraştım biraz. Vurabilir miyim diye. Okla ateş etmekte biraz kötüyüm henüz. Evet evet ok mantıklı da becerebilir miyim bilemedim. Onu öğrenmem lazım gibi önce biraz. Şeyi var çünkü. Her oku galiba kullanamıyorum. Ee, dur bu değil. Boşa ok gitti şu an. Ee, okum yok. Nereden yapıyoruz? Bulamadım şey. Bir de zoomluyor öyle vuruyorsun ama dediğim gibi bilmiyorum çok. Okey, düz silahımı alıyorum ben o zaman. Hadi bakalım. Aa bu ne? Böyle bir şey verdi bana. Bu ne? Anlamadım ne olduğunu. Onu sen mi bana attın? Öyle bir şey mi var?
Bakalım, ölmemeye çalışacağım ama garanti veremiyorum dediğim gibi, ona göre dikkat edelim. Ama işte oyun zor ya. Şey değil. Ee, yüksek level biri gelsin vursun. Özellikle iki kişi girince can falan da şey oluyor. Ay ben girdim yanlışlıkla. Pardon, unuttum bir an. Ama bir şey olmaz, o anca geliyor. Gelmene gerek yok, gelmene gerek yok. Sen takıl. E, hile yapıyoruz, onu da yapamadık daha. <laughs> Bundan çok sıkıldım ya. Vallahi hiç savaşasım yok bununla. Ama savaşacağım her türlü. Her türlü savaşacağım. Ana amaç ölmemek ama. Ya ama bu çok sıkıcı. Vallahi çok sıkıcı. Aa, ayağım takıldı. Ben gidiyorum. Koşuyorum. Allah. Bir de bari yuvarlanıp uzaklaşmasa ya. Allah. Ay, dayak yedim. Orada sıkıştım ya. Bir cam basıyorum. Of diyorum canım. Ama ya daha ne kadar ayağına gireceğim ben bu adamın. Böyle gireceğim galiba. Bir cam basayım yine. Bu ağaç yaşıyor, okey. Opsiyonel bossları skipleyecek miyim? Yani şimdiye kadar skipledik galiba. <laughs> O yüzden bilemiyorum ama. Aa, yine ateş mi atıyor? Aha, düşürdüm. Allah. Kaçıyorum ben. Kaçamadım ama. Ay, şeye gittim. Halim çok kötü. Boşa gitti. Hop. Yarıladık ha. Aha, ikinci fazı. Ya opsiyonel bosslarla ilgili şey düşünüyorum ben. Oyunu bitirelim. Şey olarak işte. Ana boss kim işte, en büyük boss. Onu falan bitirelim, sonra diğer bosslara gezelim diye düşünüyorum ben. Öyle level arttıralım, öyle gezelim.
Allah. Bacağını kopardı. Hadi bakalım. Aa, karnında mı çıktı o göz? Galiba karnında göz çıktı. Oraya odaklanma. Nereye odaklanıyoruz? Ne yapıyoruz? Allah. Ölüyorum. Allah. Ona bir de çok odaklanmışım. İyice beceremedim kaçmayı. Öldüm ben. Baştan oynayacağız şimdi. İşte bu kötü. Bitiyordu. Çok dodge attım ya. Göremedim ki şey nereden geldiğini. <laughs> Üçüncü deneme miydi? Üçüncü denememizi de yaptık. Ama oluyor oluyor, okey. Azıcık da olsa faydam varmış. Birazcık daha şey yaparsak daha güzel olur. Boss gerçekten bossmuş ya. Çağırıyorum tekrardan <laughs> Martin'i. Bu sefer yapıyoruz. Bu sefer daha uzakta durayım bari ikinci yarısında. Ben koştum yine. Dur şöyle şey yapayım. Okey. Hadi bakalım. Ah, ölmeseydim iyiydi. Orada Boğaç'ın bana bakışını gördüm uzaktan. <laughs> Oradan bir bana baktı. Oradan bir kırıldım. <laughs> Küçük kırıldım. Kırılmadı diye utandım. Küçük bir utandım orada. Ama ne yapayım, çok attı ya. Can da alamadım o şeyle. Bir de nereye gitsem üstüme geldi yani. Daha kötü dodge atamazmışım. Hep kötü yerlere geldi. Şimdi Boğaç içsin bakalım çiçeklerini. Onu bekleyelim. Orada bir tık şanssızlık oldu ya, evet. Ya hem ilk kez gördüm hem de yok, nereye gitsem tam oraya geliyormuş. Yapamadım bir şey. Tamamız galiba. Hadi bakalım. İki elimle tutayım.
Yakındı ya. <laughs> Alsaydık çok iyi olurdu. Ben ölmeseydim alırdık da. Önce bir şey yapamadık. Ben yine uzaktayım şurada bir tık. Onu şey yapamayabilirim çünkü. Allah. Onu geçtik güzel. Ama ben ölürsem olmayacak ki bu iş. Ölüyorum. Hakkını helal et. Ölmedim. Benim yine aynı oynamam lazım. Ben anlamadım bu şeyi. Yine benim oynanmam bekleniyor. Sıkıntı o biraz. Bu ağacı takip edeyim bari. Allah. Ay şeye takıldım. Allah kahretmesin. Ölebilirim. Ölmedim. Bu ağaç öldü galiba. Ölmedi. Aha girdik ikinci faza. İyi bu ağaç iyi vurmuş ha. Ben bir şey yapamadım hiç. Geçiyorum buraya. Geçtim. Ay tipe bak. Kaçtım şimdilik ben. Bu ağaçın canı olmayabilir. Almamış. O riskli. Ne yapacağız ki şimdi? Yaklaşıyorum hafiften. Şu an bu ağaç çok hedefledi. O benim için iyi olabilir ama emin değilim. iki yüz vuruyor ya. Oha ama. Güzel attı takip ede ede. Yaklaşmaya çalışıyorum. Allah. Ben vuruyor muyum acaba? Emin değilim. Ha gayret. Ha gayret.
Ne oluyor bilmiyorum. Sadece vuruyorum. Niye o kadar az canı gidiyor bunun? Allah, odaklanma. Ben azıcık geride durayım bari. Bitmek üzere çünkü. İki top da bana mı geliyor? Bu ağaç sana güveniyorum. İki top da bana geliyor. Niye bana geliyor bunlar? Bana gelmeyin. Hiç aşağıda can azalmıyormuş gibi hissediyorum ya. Oh. Boğaç öldü. Olay bana kaldı. Olay bana kaldı. Hayır. Olamaz. Adamı da görmüyorum. Oha. Ya bana niye kaldı sorumluluk? Bana niye sorumluluk kaldı? Bu arada niye böyle hiçbir şey yok? Canı azalmıyor, azalmıyor aşağıda. Ha öyle. Ama vursana. Vuramadık. Vuramıyor artık. Şey, staminam kalmadı. Yine toplar geliyor. O sıkıntı. O daha büyük sıkıntı. Öldüm galiba. Allah'ım çok gerginim. Hadi artık bit ne olur. Azıcık vurabilsem. Hadi bir cansın.
Ama böyle yapma. Bitti. Bitti, aldık. <laughs> Aldık şükür. Şükür oldu. Ay çok gerildim ya. Sorumluluk bana kaldı bir anda, çok gerildim. Konuşamadım bile, gelirdim falan diyor. Çok gerildim. Güzel güzel. Biraz ama şey olmuş oldu. <laughs> O kadar beleşe gelmemiş oldu. O su güzel. O kadar beleşe gelmedi. O keyifli oldu. Ama yani ben tek alamam bunu. Onu anladım. Tek alamazmışım bunu ben. Çünkü çok uğraş ya. Vurdu vur vurdu vur. Gitmiyor canı. Ya aşağıya kırmızı bara bakıyorum. Yok, gitmiyor geri. O kadar az ki benim vurduğum şey onun canında. Aa, teşekkürler Boğaç. Senin de eline sağlık. Sen taşıdın biraz ama olsun. Biraz sen taşıdın. İyi gel gelin de oraya kadar. Ay heyecanlandım ha. Yine elim titredi. Daha çok şey yapmasam da o bana kaldı ya o sorumluluk. Elim titredi orada, titredi. <laughs> Çok böyle kılaca kalmışım gibiydi.